Merhabalar. Mihrinur. Karşı binanın 3. katında oturuyordu Metin. Her sabah pencereyi açarken o üzgün, ürkek, korkak bebek gözlerle karşı karşıya geliyor ve hemen o bakışlar göğe çevriliyordu. Kimdi bu kadın? Neden böyle üzgün bakıyordu? Keşke, keşke sorabilseydi. Bir yardım olabilirdi belki. Çok üzgün bakıyordu, dalgın. Yarım saat sonra kahvaltısını bitirdi, işe gidecekti Metin ve işine doğru yola çıktı. Aklına o gözler düştü. Hiç karşılaşmamış, hiç konuşmamışlardı ama çok tanıdık geliyordu. Çok tanıdık bakışlar. İç açıtan bakışlar. O gün işi bittikten sonra annesinin siparişleri vardı. Onları alması gerekiyordu. Markete uğradı. Çalışanlar hararetli bir konuşma içerisindeydiler. Bir konuyu tartışıyorlardı. İki bina ötede bir kadın 3. kattan atlamıştı, intihar etmişti. Bunu anlatıyorlardı birbirlerine. Aman Allah'ım, anlattıkları kadın, o kadındı. Kim, pardon, kimmiş? Kimden bahsediyorsunuz? Diye yanaştı. Bahsettiğiniz bina benim karşımdaki bina. Kimmiş o kadın? Ölmüş mü? Ne olur bana da anlatın, dedi. Kasiyer kız dönüp hararetle anlatmaya başladı tekrar. Müşterilerden bir hanım teyze de eşlik ediyordu. Yarım kalanları tamamlıyordu. Mihrinur'muş adı. Küçük bir şehirde anneannesiyle birlikte yaşıyormuş. Babası İlyas Bey, annesi Mümine Hanım'ı bırakıp komşunun karısıyla kaçmış. Bu durumu atlatamayan Mümine Hanım da daha kızı 2 yaşındayken geçirdiği bunalımlar sonucu canına kıymış. Anneannesi büyütmüş Mihrinur'u. Bazen kokusunu hatırlamak istermiş annesini. Ama hatırlayamazmış. Anneannesinin anlattığı kadarıyla tanır, onun anlattığı kadarıyla bilirmiş. Hep bir yanı eksik, hep boynu bükük. Anneannesini de geçen ay kaybedince dünyası başına yıkılmış. Şu koskoca dünyada kimsesiz, çaresiz, yapayalnız kalmış.
Hiç farkına bile varmamışlar, umursamamışlar. Bunalımda, depresyonda olduğunu anlamamışlar. Karşı komşu Metin bile anlamış, bakışlardan sezmiş ama yanı başındaki kocası anlayamamış. Metin çok üzülmüştü. Keşke, keşke yapabileceğim bir şey olsaydı. O gün keşke konuşabilseydim. Ailesine bir bilgi verebilseydim. Yazık olmuş, yazık. Mihrinur o kadar çabalayıp, çalışıp, onca kişiye kendini kabul ettirmeye, onların hizmetlerini görmeye o kadar uğraşsa da bir güler yüz, bir tatlı söz için sabahtan akşama kadar kalabalık ev halkına hizmet etmesine rağmen, hepsinin isteklerini yerine getirmesine rağmen bir de üstüne üstlük kocasının o yetersiz duygularıyla baş etmek, kendi yetersizliğini Mihrinur'dan çıkarmasına katlanmak acı veriyordu elbette ki. Orhan odunun tekiydi. Yetersiz bir erkekti. Ve bu yetersizliğini Mihrinur'dan çıkarmak, onun canını acıtmak, onun içini acıtmak için o gece ölü gibisin, ölü gibisin diyordu. Bir kadın, bir kadın sıcaklığı yok sende. Kadın dediğin böyle mi olur demişti. Çok üzüldü zavallı Mihrinur. Kadın nasıl olur onu da bilmiyordu. Kime ne kadınlık etmişti. Tanımadığı duygulardı. Öğrenmek istiyordu, bilmek istiyordu. Kocasıyla paylaşmak istiyordu. Ama Orhan, Orhan her yaptığını eleştirir. Her eksiğini, her hatasını hem de hiç acımadan, hiç düşünmeden, patavatsızca, pervasızca insanların, akrabaların, kendi ailesinin yanında sürekli yüzüne vurur, aşağılardı Mihrinur. Kaba, görgüsüz bir adamdı. Ailece 7 kişiydiler. 3 de çocuk vardı evde ve hepsiyle ayrı ayrı ilgilenmek Mihrinur'a düşüyordu. Ve bir not bırakmıştı. Şimdi hepiniz rahat edin. Sığdıramadığın yüreğinden, evinden, hiç sahip olamadığım, ailem gibi sarıldığım ailenden.
Benim duygularımın önünde olan mahallenden, dünyandan gidiyorum. Allah'ım beni affet. Çok bunaldım. Nefes alamıyorum. Varlığımın farkına varamayanlar yokluğumdan da etkilenmezler biliyorum. Yine de kimseye zararım dokunsun istemiyorum. Kendi irademle bu yolu seçiyorum. Sitemim, sitemim kaderime. Sitemim kendime. Bu notu bıraktıktan sonra kendini beton zemine bırakmış ve hayata gözlerini yummuş. Mahallenin gündeminde bir hafta kalabildi. Bir hafta. Aradan bir ay geçmişti. Bir ay sonra yeni bir gelin getirdiler aynı eve. Kim bilir hangi Mihrinur benzeri bir zavallının başını yakmışlardı yine. Neden unutamamıştı o gözleri, o bakışları? Yine aynı pencereye bakıyordu ki birden içi ürperdi. Sanki aynı bakışlarda gördüğü ama farklı gözlerde. Tarih tekerrür mü ediyordu ne? Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, beğenir, yorum yaparsanız sevinirim. Hoşça kalın.